Değerli hemşerilerim, Kahramanmaraş 12 Şubat ilçesi Boğaziçi Mahallesi'ndeyiz, Karanfil sitesindeyiz. Karanfil sitesinin ilginç bir hikayesi var. Karanfil sitesi 12 Şubat Belediyesi tarafından yapılan iki bloklu bir site ve 6 Şubat'taki depremlerde çok ciddi hasar alan yerlerden birisi. Vatandaş evini tabii boşaltıyor depremden sonra ve Çevre Şehircilik Müdürlüğü'nün yetkilileri geliyor. Binaya bakıyorlar. İşte önünde bulunduğumuz blokta orta kısımda yaklaşık 10-15 santimlik bir ciddi anlamda deformasyon var ve bel verme var. Diğer blokta da kirişlerde çatlama ve oturma, binada bir 10 santime yakın oturma mevcut. Bundan dolayı ağır hasar veriyorlar ve acil yıkılacak binalar listesini alıyorlar. Yıkılacak binalar listesinde Karanfil sitesi yayınlanıyor. Vatandaş da binamız yıkılacak diye geliyor, eşyalarını çıkartıyor, taşınıyor, kapısını penceresini söküyor, kurtarabildiği kadar malını kurtarmaya çalışıyor. Vatandaş burayı boşalttıktan sonra, eşyalarını taşıdıktan sonra bir gün bir telefon geliyor. Diyorlar ki sizin binanız hafif hasarlıya çevrildi. Vatandaş diyor ki ya bu nasıl olur? Yönetimin haberi yok, buradaki kat mülk sahiplerinin haberi yok. Ama birdenbire ağır hasarlı bina hafif hasarlıya dönüştürülüyor. Şimdi 30 yıllık bir inşaat mühendisi olarak soruyorum. Hangi kafa neye dayanarak önce ağır hasar verip sonra burayı hafif hasara çeviriyor? Bunun içinde ne var? Gizli bir el girdi. Bu binalarla ilgili acaba bir yerlerden raporlar mı çıkarttırdı? Şimdi peki bu bina hafif hasarlıydı da vatandaşın suçu neydi? Bütün eşyasını taşıdı, kapısını penceresini söktü. Geri buraya nasıl taşınacak bu vatandaşlar? Bu binayı nasıl güçlendireceksiniz? Nasıl onaracaksınız? Kaldı ki A bloğun altı temeli, özür diliyorum, bodrumu su dolmuş, su. Ve o su olduğu gibi binanın altına, temeline iniyor şu an.
50 günden beri çekilmedi.
Ya 50 günden beri su var ve su iniyor binanın altına. Şimdi buradan sayın yetkilileri uyarıyorum. Böyle bir aymazlık olmaz. Böyle bir afet yönetimi de olmaz. Kardeşim, buradaki vatandaş geleceğinin derdinde, canının derdinde. Eğer siz kendi siyasi ikbaliniz için insanların hayatını, geleceğini karartmaya çalışıyorsanız buna izin vermeyeceğiz. Bu böyle olmayacak. İnsanlar bu binanın eğer ağır hasarlıysa, ki öyle olduğu da çıplak gözle dahi görülüyor, bir an önce tekrar geri değerlendirilip ağır hasarlar listesine alınıp bu apartmanların yıkılmasını istiyorum. Sizin neyle ilgili sıkıntınız var burada?
Benim kardeşimin evi var burada.
Evet.
Kendisi burada değil, Sivas'ta görevli.
Evet.
Burada kirada oturuyordu evi ondan sonra.
Evet.
Kiracısı koydu gitti. Bu evi yeni almıştı. Bir sene oldu.
Evet.
Daha kardeşimin 400 milyar borcu var. Hala takır takır bankaya bunun parasını borcunu ödüyor.
Parasını ödüyor.
Ya borcundan vazgeçecek devlet bunun ya da binası ağır hasarlı az hasara döndüğü zaman yıkılacak, yeni bina verecek.
Evet.
Biz bunu istiyoruz.
Siz bunu istiyorsunuz.
Evet.
Evet.
Sizlerin arkadaşlar talebiniz nedir?
Bu da benim babam oluyor, kardeşim.
Ha, evet, evet. Talebiniz beraber şey.
Aynen.
Evet.
Başkanım, aynen.
Bina ile ilgili talebiniz.
Başkanım, bizim duygularımızla, hayallerimizle oynadılar. Bizi depremden çok çevre ve şehirciliğin, yetkililerin bu yaptığı yanlış kararlar bizi çok yordu. Madem benim binam az hasarlıydı, ben 50 günden beri niye çadırda duruyorum? 10 gün sonra sarsıntılar geçince evime geçer, tadilatımı yapar otururum.
Aynen.
Benim çocuklarım hepsi soğukta hala hasta. Diyelim ki bu ağır hasarlı binayı hafif hasara çevirdiniz. Ben nasıl geçmişine oturacağım? Geçmişi belli, ağır hasarlı.
Evet.
Bir araç bile alırken hasar kaydını sorguluyoruz. Bu binaya ben nasıl oturacağım çocuklarımı? Kiraya nasıl vereceğim? Satacağım. Ve belediyede çalışan arkadaşlar biz bu evi yaptırır, yüksek fiyata satar. Maraş'ta ev kalmadı diyormuş. Şimdi bunlara buradan sesleniyorum. Bu evi nasıl satıp da o parayı çocuklarınıza yedireceksiniz? 7.7 bizi akıllandırmadı mı? Yetkilileri akıllandırmadı mı? Ders almadık mı? 50 bin tane şehit verdik. Deprem resmi kayıtlarda 50 bin tane. Bunun hesabını kim verecek?
Başkanım ben şunu diyorum. O belediyede burada çalışan, o belediyede çalışan arkadaşlar ya belediye başkanı o arkadaşlar satın aldı.
Evet.
Ben başka bir şey demiyorum. Ya belediye kendi kendini kurtarmaya
Şimdi burada genelde
Ya yapını ya satın aldı.
çabalıyor. Ha.
dar gelirli, asgari ücretle çalışan ya da asgari ücretin bir tık üzerinde çalışan, maaşla çalışan arkadaşlarımız oturuyor değil mi?
Aynen.
Yani dar gelirli memur ve kendi yağıyla kavrulan insanların oturduğu bir yer burası.
Aynen. Evet.
Evet.
Aynen.
Yani vatandaşın talebi bu. Vatandaş bütün bu olanlardan sonra acaba bu evleri yaptırıp, boyalayıp, cilalayıp nasıl içine girip oturacağız diye soruyor. Yetkililer bunun cevabını versinler. Karanfil sitesinin bodrumu burası. Bodrum su dolu. Ve hala su akıyor. Akan su bir şekilde binanın temeline iniyor. Çünkü şimdiye kadar bu bodrumun tamamen suyla dolması gerekiyordu. Ama hala daha dolmadığına göre akan su binanın temeline iniyor demek.
Binamızı ilk gelen arkadaşlarımız ağır hasar verildi. Binanızda eğilme var, çökme var diye. Hala çökme devam ediyor. Buralarda çatlaklar binamızın şaftını değiştirdi. Kolonlarda çatlaklık var. 48 gün sonra gelip hafif hasara çevriliyor. Böyle bir şey yok. Herkes evlerini boşalttı. Korkusundan alabildiğini aldı, alamadığını bıraktı. Dar gelirlerin yeri burası. Ağır hasar, yıkılacak binaların içinde gözüktürüldü. Listesinde hala asılı. Hanifi Mafçıçak'ın yaptırdığı bina bura. 12 Şubat Belediyesi'nin bu özel mühendis getirip inceletip hafif hasara çevirtiyor. Bu kadar insanların duygularıyla oynanıyor.